yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beş Cumartesi, Yusuf Alabarda, Akşam Gazetesi. Unutmak her zaman nimet midir? Hafıza-i beşer nisyan ile maluldür sözü sadece biz Türklere mahsus bir tespit değil ama bizden daha çok yakışanını da şu cihanda bulmak imkansızdır. Hafıza-i beşer nisyan ile malul, yani insanoğlunun hafızası unutmasıyla bilinir. Unutmak aslında Allah'ın beşere verdiği en büyük lütuf. Ya unutmak dediğimiz şey olmasaydı halimiz ne olurdu? Unuttuğumuz ya da unutabildiğimiz için nice acılarımız kabuk bağladı ve iyileşti. Aksi takdirde dışarıda rastladığımız her bir ferdin meczup, elemli ve ıstıraplı haline şahitlik ederdik şayet kendimizin unutmadığı bir derdi tasası olmadıysa. Peki ama devletler beşer olmadığına göre devletler veya sistemler de unutmalı mıdır? Devletler, sistemler ya da organizasyonlar unuttukları an tarih sahnesinden silinirler. Bu yüzden devlet aklı diyerek sürekli kutsadığımız şey her neyse o unutmamalı, unutamaz. Unutursan ölürsün hükmü en çok devletlere yakışır. Peki devletler, kurumlar nasıl unutur? Birçok yöntemi var elbette, lakin en bilineni unutturulursunuz. Bizim binlerce yıllık tarih yürüyüşümüzde işte tam bu satırlarda olduğu üzere unutturuldu. Unutturamadıkları her ne varsa onu da itibarsızlaştırdılar. Bu sayede Kabil Habil oldu, Habil Kabil. Kirpi yumuşak, karga appak oldu. Medeniyet köklerimizden öylesine koparıldık ki birçok evladımız şimdi mankurt gibi anasına, atasına ve ceddine saldırmakta zerre tereddüt etmez hale geldi. Saraçhane protestolarında Şehzadebaşı Camii haziresine saldıranlar, orada içki alemi yapmaya yeltenenler, kabirleri tahrip edenler. Bugüne mahsus ve bizim ilk kez karşı karşıya kaldığımız bir konu da değil bu. Üstad Cemil Meriç, Kültürden İrfana isimli eserinde bu elemli durumları bildiği için bizlere yıllar öncesinden şu nasihatı veriyor. Önce kendimizi tanımalıyız. Maziden koparılmışız. Cami avlusunda bulunmuş bir çocuk şuursuzluğu içinde çırpınıyoruz. Nasıl bir tarihin çocuklarıyız? Ne soran var, ne bilen. Bu çocuklar bir günde bu hale gelmedi. Bu ülkede bir büyük şehrin belediye başkanı o şehrin fethini yapan Osmanlı için zerre yüzü kızarmadan övündüğümüz Osmanlı var ya, hani bize kul diyen, halka kul diyen bir Osmanlı ailesi. Efendim baktığınız zaman aileye, ailede bütün padişahların kadınları yabancı. Hep beyaz tenli, mavi gözlü falan filan. Ne zaman efendim şehzadelerden birine hanım alacaklar, hemen sefer yapıyor Avrupa'ya. Bu şahıs Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'nin kardeşi Sarı Batu Savcı Bey ve Savcı Bey'in oğlu Baykoca'yı şehit vererek Türk yurdu yaptığı Eskişehir'de yıllarca belediye başkanlığı makamında oturmuş bir zat. Böylesi bir nankörlük dünyada bizden başka hangi millette vardır? İstanbul'un duvarlarına zulüm bin dört yüz elli üçte başladı diye yazan zihniyetle mücadelemizin devam edebilmesi, hafızamızın cami avlusunda bulunmuş bir çocuğun şuursuzluğundan kurtulmasıyla ancak mümkün olabilir.
Özgür Özel'in önüne uzatılan her uluslararası medya kuruluşuna ait mikrofondan medet umması da bu kapsamda değerlendirilmelidir. Daha dün seçim öncesinde oluşturulan altılı masayı bir araya getiren uzlaşma metnini son bir günde gözden geçirme mahiyetinde bir A B ülkesi büyükelçiliğine gönderen partinin genel başkanından başka ne bekleyebiliriz? Yaşananların nesine şaşırdınız?